Teknik ve mekanik kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün J B L'lerde sorun olan kırmızı ışık yanıp sönmesi durumu ile alakalı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ben bu kulaklığı aldım. Ee, bunun da bir kırmızı ışık sorunu vardı. Yanıp sönüyordu. Şimdi problem şu, e, anakartın olduğu nokta burası. Yani şu düğmelerin olduğu yer. Pilin olduğu yer sağ taraf. Buradan e, siyah bir kablo gidiyor. İçinde dört tane kablo var. İkisi buradaki bataryaya gidiyor. İki tanesi de buradaki hoparlöre geliyor. E, şimdi ben pili buradan söktüm. Benim kablo kopmuştu. Buradan buzzer'la, multimetreyle ölçtüğümde yolunu, buradan e, kısa devre modunda buzzer kademesini ölçtüğümde sarı olan kablodan sinyal alamıyordum. Yani bir süreklilik modu yoktu e, multimetrede. Multimetreniz varsa bir tanesini buraya, bir tanesini bu tarafa tutarsınız. Hatta kop-, kopuk olup olmadığını bulabilirsiniz. Ben pilden şüphelenmiştim. Pili değiştirdim. Ama sorun devam etti. Şimdi gelelim konuya. Pili buradan aldım. Bu tarafa taktım. Yani çünkü kabloyu yenileyecek bir pozisyonum yoktu benim. O kabloyu arayıp bul falan. Ee, uzun iş. Bir de çok farklı bir kablo. Ben de buradaki karttan bataryayı söktüm lehimle. Bu yol boyundan gelip buradaki anakarta, e, lehim olan kırmızı ve sarı kabloya olduğu yere söktüm. Bataryayı oraya monte ettim. Ha, lehim, lehimleyip, e, kulaklığın altına şey yaptım, monte, monte ettim. Kırmızı kablo artı sarı kablo eksi. Zaten anakartın üstünde yazar zaten. Büyüteç falan yardımcı cihazlarla bakarsanız B A T diye yazar. Speaker olan zaten dört tane bir anakart üstünde, e, dört hatlı bir lehim, e, şeyi var. Ben çözümü böyle buldum. E, pil sağlam çıktı benim. Ölçümlerimi yapmıştım. Dediğim gibi pili bu tarafa taşırsanız, lehimini buraya, buraya yaparsanız şey yapar, e, problem çözülür. Buradaki lehim